Bir Aile Yemeği Yap kanalından herkese selamlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizlerle İtalyan restoranlarında ünlü şeflerin yaptığı dondurmadan yapacağız. İtalya'da ünlü şefler restoranlarda müşterilerine sadece kendi yaptıkları dondurmayı sunarlarmış. Biz de onu deneyeceğiz. Evet, malzemelerimiz: burada çileğimiz var. Net beş yüz kilogram. Ve burada muzumuz var. iki adet muzumuz var burada. Ve bunları yapmadan önce ilk önce buzluğa atıyoruz. Buzlukta donuyorlar. Zaten burada görüldüğü gibi üzeri buzdur. Zaten görüyorsunuzdur. Yarım limon kabuğu var. Ve fazla atarsanız e, acı olma ihtimali olabiliyor. O yüzden yarım rendelemeniz iyi olur. Bir yemek kaşığı balımız var. Ve bu malzemeyi rondodan geçireceğiz. Hemen rondomuzu alalım. Evet, muzu da ekledikten sonra limon kabuklarımızı ekliyoruz. Ve burada balımızı ekleyeceğiz. Sütümüzü ekleyeceğiz. Sütümüzü de ekledikten sonra blenderdan geçireceğiz. Evet, dondurmamızı blenderdan geçirdik. Son hali, görünümü bu şekilde. Görüldüğü gibi mükemmel bir görünümü var. Tamamen organik bir dondurma olacak. Dilerseniz bu şekilde tadına bakıp ekstra bal ekleyebilirsiniz. Çünkü bizde çocuk olduğu için biz ekstra zaten sos ekleyeceğimiz için sonunda biz fazla bal kullanmadık. Sizin ağzınızın tadına göre ekstradan bal ekleyebilirsiniz veyahut da sunum esnasında gösterdiğim şekilde çikolatalı sos ekleyebilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir kaba veyahut da böyle bir uzun bir kabınız varsa daha iyi olur. Böyle bir kabın içerisine ekliyoruz. Evet, bu şekilde düzledik ve dondurmamız yaklaşık altı saat derin dondurucuda donmasını bekleyeceğiz ve sonra servise geçeceğiz. Derin dondurucuda beklettiğimiz dondurmamız şu an son durumu bu halde.
Evet, şu an jelatini şöyle açalım. Çilekli, bal aromalı dondurmamız bir gün derin dondurucuda beklettik. Şu an önümüzde. Şöyle kaselerimiz var. İstediğiniz gibi kasede servis edebilirsiniz. Evet, ben hemen denemek istiyorum. Şöyle biraz sert olabilir. Bak, görüldüğü gibi. Evet, şöyle alalım. Evet, dondurmalarımızı kaselerimize koyduk. Böyle erittiğimiz çikolatayla bu şekilde servis yapabilirsiniz. Bu şekilde Antep fıstığı da ekleyebilirsiniz. Çilekli, muzlu, bal aromalı dondurmamız artık hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir Aile Yemeği Yap kanalına abone olmayı unutmayın.